Abi yavaş yavaş. Vira. Yavaş yavaş vira abi. Vira. Yine yerden kestiğin zaman soluna dön abi. Vira abi. Vira. Vira abim vira. Az daha vira. Vira. Biraz daha vira. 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 Hafif topla abi. Toplayarak sona dön abi. Toplayarak sona dön. Vira. Biraz daha vira abi. Biraz daha vira. Vira. Vira sen de abi. Vira. Vira. Toplayarak al abi.